Tane Maarif Vakfı diye bir şey kurdular. Bu Maarif Vakfı böyle yurt dışındaki FETÖ okullarına falan çöktüler. Onları Milli Eğitim Bakanlığımıza, hepimizin olan bakanlığa devretmek yerine Sayıştay denetiminden kaçırdıkları özel hukuka tabi bir Maarif Vakfı kurdular. Hmm. Şimdi bu Maarif Vakfı'na veriyorlar Milli Eğitim'e vermeleri gereken bütçeyi. Bunda şey diyorlar, yok biz ayrı hazineden alıyoruz. Sanki hazineden alınca böyle anaların babaların altınlarını bozuyor.
E bizim paramız.
Hazine de bizim vergimiz.
Tabii.
Ve verdikleri paraların boyutunu söyleyeceğim size. Kurulduğu sene bir milyon almış iki bin on beşte. Hiç uzatmayacağım. Sadece geçen sene bir milyar iki yüz otuz bir milyon T L. Vergilerimizden Maarif Vakfı'na verdiğimiz T B M M'de bütçeyi söylüyorum size.
Bir şey diyeceğim. Bu sizin soru önergenize gelen resmi yanıt mı?
Tabii ki.
Resmi rakamlara göre.
Tabii ki bize gelen resmi rakamlar bütçe cetvellerinde de var zaten. Bu sene iki bin yirmi iki yılında Maarif Vakfı'na, bak Milli Eğitim Bakanlığı'na verebilecekken bir para ayırmışız belli ki, böyle bir para var. Milli Eğitim Bakanlığı'na ver kardeşim.